Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte evet kitap kurdu videosundayız. Ne yapıyoruz? Ben şimdi sizlere Gianni Rodari'nin Soğan Oğlan adlı kitabını tanıtacağım. Evet, gerçekten ilginç bir kitap. Can Yayınlarından çıkmış ve ayrıca ödüllü bir kitap. Hans Christian Andersen ödülü almış bir kitap. Peki İtalya aslından Aslı Özer çevirmiş. Resimler Ahmet Kaygısız'ınmış. Hadi bakalım ne yapıyorduk kitap hakkındaki fikir edinmek için? Arkasındaki yazıyı ne yapıyorduk? Okuyorduk birlikte. Evet, bakın ne diyor? İtalya'nın yetiştirdiği en iyi çocuk kitapları yazarı olan e, olarak tanınan Gianni Rodari daha on yaşındayken şiirler yazıyor, müzikle uğraşıyordu. Amacı müzisyen olmaktı. yirmi yaşında müzik öğretmeni oldu. İkinci Dünya Savaşı patlayınca ülkesinde gerçekleşen faşist düzene karşı girişilen harekete katıldı. Uzun süre gazetecilikle uğraşan yazar bir çocuk gazetesinin de yöneticiliğini yaptı. bin dokuz yüz kırk yedide çocuklar için yazmaya başladı. Onun hayatının ikinci dönemi böyle başladı. Sonunda da dünyanın en iyi çocuk kitapları yazarlarına verilen büyük ödülü Hans Christian Andersen ödülünü bin dokuz yüz yetmiş yılında aldı. Yapıtlarında çağdaş konuları peri masallarının anlatımıyla işlediği görülür. Bu onun büyük özelliğidir. Asıl amacının da yazdığı kitaplarla çocuklardaki yaratıcılığı, hayal gücünü harekete geçirmek olduğunu söylemiştir. bin dokuz yüz elli bir yılında yazdığı Büyülü Bir Sebze Meyve Krallığı'nda geçen olayları anlattığı Soğan Oğlan ile ünü dünyanın dört bir yanına yayılmıştır diyor. Evet, işte elimdeki kitap. Evet. Onu meşhur eden kitapmış. Hadi ne yapalım? Kitabı şöyle bir karıştıralım. Evet, bakın açtık kitabımızın ilk sayfası. Birazcık başlıklar şiir tadında. Dikkat edin ayağınıza bastığınız kişinin. Sonra hiç anlamadan sıkışırsınız köşeye diyor. Evet, Soğan Baba, evet sevgili çocuklar, Soğan Baba'nın tam yedi oğlu vardı. Çocuklarına küçük soğan, ortanca soğan, afacan soğan gibi E, soğan ailesine yakışır adlar takmıştı. En küçüğüne ise Soğan Oğlan adını tak vermişti. Soğan Baba dür, dürüst bir adamdı. Çocukları da öyle. Ama doğrusu bu aile hiç de şanslı sayılmazdı. Soğan Baba ve çocukları hani şu manav dükkanlarındaki tahta meyve kasaları vardı ya, işte öyle bir kasada otururlardı. Zenginler kasanın yanından geçerlerken kokudan burunlarını tıkar, aman tanrım soğan kokusu deyip oradan bir an önce uzaklaşmak için arabacılarına atları kamçılamalarını söylerlerdi. Bir gün ülkenin yöneticisi Limon Prens oradan geçmeye kalktı. Saray adamları, Yüce Efendimiz sonra ne derler bu kötü kokuyu duyunca, bir şeyler yapmalıyız diye telaşlandılar. Parfüm sıkmalı dedi baş mabeyinci. Bir düzine kadar saray limonu hemen yoksulları parfümlemeye gönderildi. Limonlar tüfeklerini ve kılıçlarını evlerine bıraktılar. Onların yerine sırtlarına koca koca Bidonlar yüklenip kolonyalar, menekşe kokuları ve Isparta, e, Isparta'nın en keskin kokulu gül sularını taşıdılar. Soğan babayı, çocuklarını ve akrabalarını kasaların, kasalarından çıkarttılar. Duvarın önünde sıraya dizilip sırılsıklam oluncaya dek parfümle ıslattılar. Zavallı soğan oğlan da ıslanmıştı bu arada. Neredeyse nezle olacaktı. Tam bu sırada borazan sesleri duyuldu. Arkasından limon subayları ve limon yedek subaylarla birlikte limon prens göründü. Evet sevgili çocuklar, işte o arada ne mi oluyor? Zavallı soğan ailesi, evet, baba soğan ve diğer soğan çocuklar e, ne yapıyorlar? Tam ayak altında kalacaklarken canlarını zor kurtarıyorlar. Ama bu arada hemen subaylar onları aldığı gibi hapse atıyorlar. Bir tek aralarından soğan oğlan kalıyor. Soğan oğlan sonra ne mi yapıyor? Evet, ailesini kurtarmak için evet ne yapıyor? Eğitimler alıyor, ee, bir takım şeyler yapıyor. İşte bu kitap, bu güzel kitap, evet, onu anlatıyor. Sevgili dostları var. Ne mi? Kim mi? Bal kabağı. Peki bal kabağı ne mi yapıyor? Bal kabağı hep parkta yatıyor sevgili çocuklar. Ve bal kabağı günün birinde başını sokacak bir ev istiyor, bak buradaki gibi. Sonra ne mi oluyor? Başına gelmedik kalmıyor. Kiminle mi? Evet, prensin adamlarıyla. Peki işte bu macera dolu kitabı bence okumalısınız. Evet, bakın. Evet sevgili çocuklar, peki soğan oğlana kimler yardım ediyor, değil mi? Evet, işte bütün, bütün soğan oğlanın başından geçenleri ne yapabilirsiniz? Bu kitapta bulursunuz. Evet, bence de okumalısınız. Evet sevgili çocuklar, şimdiden sizlere evet iyi okumalar diliyorum. Bir dahaki kitap kurdu videosunda buluşmak üzere. Evet. Hoşça kalın.